Herkese merhabalar. Son zamanlarda herkes böyle temizlik malzemelerin falan peşinde koşuyor. İşte marketlere böyle talan etmişler. Her şeyi bitirmişler. Yani bu kadar telaş yapmaya ve abartmaya gerek yok bence. Şimdi bu videomda sizlere kullandığım ve bitirdiğim böyle bakım ürünlerini, temizlik ürünlerini göstermek istiyorum. İlk olarak burun bandıyla başlamak istiyorum. İşte bu burun bandını arkadaşlar kullandım. İçerisinde zaten altı tane vardı. BİM'den almıştım bunu. Uzun zamandır kullanıyorum. İyi geliyor. Sadece ben bu burun bandına neyi beğenmedim? Tam olarak burun şeklini almıyor ve biraz dışarı doğru kalıyor. Çok geriye tutsam bu sefer tam olmuyor. Böyle yani tam böyle uyum sağlamıyor buruna. Ama çok iyi, onu söyleyeyim. Sonra ikinci olarak da şöyle göstereyim. Garnier'ın botanik temizleyicisi. Bunu kullandım. Çok ekstra bir özelliği yok. Cildi temizliyor. Çok böyle yağlı bir his de bırakmıyor aslında. Sadece cilt temizliği için kullanılabilir ideal bir tonik zaten. Ben bunu kullandıktan sonra bir tane daha tonik almıştım. Şöyle göstereyim onu da. Bu tonikte de siyah nokta karşıtı diyor ve içeriğinde de bu arada bunun alkol var ve o yüzden de cildime süremiyorum. Cildimde yanmalar oluyor. Zaten bir de ben bunu kullandıktan sonra da benim suratımda bir sürü sivilce çıktı. O yüzden de kullanımı bıraktım yani. Bu kadar kaldı içerisinde. Bunun üzerine siyah noktalara karşı işte bilmem yatkın da bilmem engelliyor falan diyor ama öyle bir şey yok. Hiçbir şekilde siyah noktaları falan engellemiyor. Cildindeki yağı falan da aldığı yok. Çok böyle büyük bir işe yaramıyor. Sadece cildi temizliyor yani. Temizliyor o kadar. Yani yine suratında her türlü siyah nokta kalıyor yani burnunda vesaire. Ama yine de bu kadar kaldı ya, bunu atmadım. Çünkü biliyorsunuz şu anda bir hastalıkla karşı karşıyayız. İçerinde de alkol bulunduğu için atmıyorum yani lazım olur diye. Her yerde kolonya bittiği için de bu işime yarayabilir diye düşünüyorum. Bir de saçım için ben bir yağ kullanıyordum. Şöyle göstereyim. L'Oreal Paris'in Elseve Mucizevi Yağı arkadaşlar. Bunun içinde de çok az kaldı. Bunu zaten saçlarım kısa olduğu için çok fazla kullanmıyorum. Genelde saçlarım daha uzun olunca o sırada işte duştan sonra saçlarımı fönleyip bunu sürüyorum ve saçlarımdaki bütün kuruluğu alıyor ve çok iyi geliyor gerçekten saçıma. Bunu yaklaşık üç dört yıldır kullanıyorum ve gayet memnunum yani. Bilmiyorum değiştirir miyim bilmiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Yenisini de alamıyorum şu anda çünkü çok pahalı. altmış yetmiş lira falan olması gerekiyor veya daha fazla da olabilir. Ben bunu en son indirimde on iki T L'ye almıştım. Şu anda da bunun indirimli hali en fazla otuz lira kırk lira falan yani. O yüzden de almıyorum yani, çok pahalı gerçekten. Bir sonraki biten ürünüm de şöyle bir nemlendirici. Bu şu an Türkiye'de yok bildiğim kadarıyla. Dedi mi? Neyse, netlemesi de olur. Bunu kullandım bayağı bir. Çok kötü de değil, çok iyi de değil. Cildi nemlendiriyor ama sonrasında akşama doğru yani üzerinden bayağı zaman geçtikten sonra cildi biraz yağlı bırakıyor. O yüzden de yani deneyimim böyle bu bunun hakkında. Sonra hala kullanmış olduğum ama bitmeye çok az kalan şunu göstereceğim şöyle. Nivea Men Fresh Active yazıyor. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi. Çok güzel kokuyor ve kokusu gerçekten kalıcı. Deodorant bu arada yani yazıyordur deodorant. Gerçekten çok kalıcı ve e, güzel bir kokusu var. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Erkek arkadaşlar için diyorum. Yani Nivea'nın kadın ürünlerinde e, ne derece iyi bilmiyorum ama bu ürün gerçekten çok iyi. Ben bunu tavsiye ediyorum erkekler için. Sonra bir de saç <laughs> saçtan devam edeyim ben.
Head and Shoulders'ın klasik bakım. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten saç için çok iyi geliyor. Çünkü neden diyorsanız ben başka şampuanlar kullandığımda saçlarım ya kepekleniyor, ya yağlanıyor, ya çok kuruyor. Hani böyle bir dengesizlik oluyor. Benim saçım mesela normalde kuru bir yapıya sahip. Ama hangi şampuanı kullansam farklı tuhaf etkileri oluyor. Ama bu Head and Shoulders'ın bu şampuanı gerçekten çok iyi geliyor saçıma. Klasik bakımını aldım. Hani saçınızda eğer çok böyle büyük bir problem yoksa gidip de illaki işte yok yağlı saçlar için ya da kepeğe karşı etkili böyle özellikle olan şampuanları almayın. Yani klasik bakım olanını aldım. Çok da böyle özellikli bir şampuan almaya gerek yok ama Head and Shoulders iyi gerçekten. O yüzden de ben Head and Shoulders'ı tavsiye ediyorum. Yani çünkü böyle saç problemleri yaşayan varsa Head and Shoulders'ı bir kullansın, denesinler diyorum bence. Ya böyle elime bulduğumu gösteriyorum sırf video olsun torba da olsun diye bu arada. Derby tıraş köpüğü. Bak şu anda sakallarım çıktı, alamıyorum. Neden? Çünkü bu bitti. Her markanın köpüğü aslında aynı işlevi görüyor. Çok büyük bir fark yok. Sadece bazılarında nemlendirme özelliği oluyor. Ya bunun hakkında çok bir şey söylemeyeceğim. Normal bir şekilde sakallarımı kesiyorum. Son olarak geldik böyle herkesin aradığı ve bulamadığı çok önemli bir şeye geldik arkadaşlar. Benim o kolonyam bitti arkadaşlar. Bunun üzerinde bu arada seksen derece yazıyor ve bu çok iyi bir şey, seksen derece olması. Ben bunu biraz abartarak kullandım. Böyle gittim markete geldim, elime sürdüm. İşte elimi yıkadım, tuvaletten çıktım mesela elime sürdüm. Her zaman elime sürdüm. Sürekli böyle nereye dokunsam elime sürdüm. Biraz abarttım galiba kullanımını. O yüzden de bu biraz çabuk bitti. Neyse bu kadar kaldı. Bunu da artık idareten kullanacağım yani. Yapacak bir şey yok. Valla videoyu gördüğünüz gibi böyle saçma sapan şeyler göstererek elimden geldiğince uzatmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelecek, gelmeyecek yani bir daha herhalde. Şu an bu tarz videoların gelmesini demeyeceğim çünkü bu tarz bir video bir daha gelmeyebilir. Kendinize çok iyi bakın. Fazla uzatmayayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun ha, unutmayın. Hadi.